Bugün sizlerle birlikte oyunun ismini bilmiyorum. Bekir sen söyle.
Emissary Zero Demo oynuyoruz arkadaşlar.
Emissary Zero.
Emissary Zero Demo.
Arkadaşlar eşyaları aldık. Videoyu başlatmayı unuttuk. Dur bakayım.
Aynen.
Oyun video baş.
Arkadaşlar şimdi oyunu yine
Geliyor arkadaşlar. Biz şalteri daha önceden açtık. Videoyu açmayı unuttuk. Özel kitabı alayım.
Arkadaşlar bu oyunda garip garip yaratıklar var. Onlardan hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kaçıyoruz. Saklanmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar kafa atan yaratıklar var.
Evet.
Lan hepsini baştan söylemeyin. Şimdi videonun tadı kaçtı hep ya.
Arkadaşlar burada koca kedi var, yavru kedi diyorlar buna.
Kanka bu şey değil mi? Hani Sigma surat yapan bir tane kedi vardı ya, ona benzemiyor mu?
He ya.
Şuradan bakınca.
Bak kulağını hareket ettiriyor ama o ya.
Lan ileti ver hele sen bana şey ver.
Bekir sen oyundan niye konuşuyorsun? V'ye bassana kanka.
Kim?
Sen Bekir.
Ben oyunda konuşmuyor.
Oyundan konuşuyor gösteriyor şu anda. Bekir Özgökmen oyundan konuşuyor.
Evet öyle oluyor işte. Bazen V'ye basılı tutuyor ya da V takılı kalıyor.
V'ye bas.
Bastı.
Kanka oyundan konuşuyor.
Şurada kitap var.
Ya
Ya
Şurada kitap.
kanka sesiniz yankılanıyor ama.
oyundan ses az geliyor, az az.
Arkadaşlar ben tüm özel kitapları aldım.
O zaman oyundan sesini kapat. Sinir oldum ya.
Ya kapattım.
Ya açık açık.
Ya bak sen geldiğin gibi kavga başladı. Bir dur ya.
Bak hala geliyor sesin.
Bak iletim istasyonuna takın şunu.
Yankılanıyor sizin sesiniz.
İletim istasyonuna takın.
Bana ne abi, ben kapatıyorum kulaklığımı.
Tamam hadi bırak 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 bırak. Sağ tık yap.
Neyi ya?
Bak şuna gel, sağ tık yap. Dur ben. Tak. Oo, olmadı. Yok olmuyor. O zaman bu sende kalacak Bekir. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bıdı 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 yaptınız. Şimdi geliyorsunuz alt kata. Orada gizemli yumurta var. O gizemli yumurtayı alacağız. Burada değil. Arkadaşlar burada değil. Boşuna umut etmeyin. Şunu kaydedin.
Ali neredesin Ali?
Bakın arkadaşlar yumurta burada. Aldınız yumurtayı. Ben aldım yumurtayı arkadaşlar. Herkes gelsin buraya.
Neredesin?
Bodrum'a gelsin herkes. Herkes Bodrum'a gelsin. Reality sen de.
Ali neredesin? Neredesin?
Ya ilerle ya, ilerle ya. Alo.
Alo.
He şimdi gel. Realities. Realities gel.
Realtis kapattı.
Alo.
He Relatif burada.
He.
He Cihangir sen gel, Cihangir sen gel. Lan ben yarım saattir Bekir'le Realitis'i karıştırıyorum ya.
Kanka ben... Kanka üstümüzde adımız yazıyor da kanka.
Ney?
Neredesin? Nerede? Nerede?
Alt katta Bodrum'da gel.
Bak şöyle bir sıkıntı var kanka.
Bak sen maviliydin gel.
Siz oyundan sesi kapatmıyorsunuz. Ben o yüzden Steam'den...
Lan Bodrum'a ne ara indiniz?
Oyundan sesi kapatın.
Arkandayım arkandayım.
Ya kapatmıyorsunuz ki siz.
Heh, gel gel gel. Tamam gelin gelin. Herkes.
Zaten kanka ben oyundan duyacağım sizi ya. Gerek yok.
Yok kardeş sesin az geliyor, az geliyor.
Lan nasıl az geliyor lan benim sesim?
Gelin.
Nasıl?
Hepiniz gelin. Kayıtı başlatıyorum.
Kanka bağırarak konuşalım işte.
Evet, evdekiler de uyansın hemen.
Kardeş gelin. Senin evde uyuyan çoktur. Benim de çoktur ama benimkiler sağır olduğu için.
Geliyorsun. Bak burada boş şeyler oluşuyor. Şaltere geliyorsun. Açtın. Bak yaratık burada geliyor.
Yardım edin.
Öldüm ben. Yanlışlıkla öldüm. Salak gibi. Bekir öl çabuk Bekir. Koş. Realitis'le sen hep koşun ölün. Realitis sen de öl. Realitis seni görmüyor ha.
Ya
Reality.
Dalaşman gerek yaratıyor.
ya bu realist. Ya yaz ya. Of.
Hadi öl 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 gitsin öl. Ne? Koş Ayaz koş Ayaz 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 koş. Koş yaratığa. Kardeş bak o video boşuna gidiyor. Videonun boş yerleri gidiyor lan.
Yaratık.
Lan bak boş boş yer doluyor lan bana. Koş koş yaratığa. Ayaz.
Ya yaz yaratığa koş yaratığa.
Realitis demek ki ben bu...
Ben sesi açtım alo. Oyundan ses geliyor mu?
Hı? Oyundan ses gelmiyor, senden geliyor.
Ses geliyor mu şu anda? Alo.
Heh ya sonunda.
Heh sonunda öldü. Bak ben sesi kapattım.
Boş boş yer kapladı.
Baktım yaratık gelmedi de kanka oyundan sesinizi kapatmıyorsunuz siz.
Ya tamam ben kapattım kapattım.
Bak şu anda Ali kapattı. Bekir kapatmıyor.
Ya kapattım.
Konuş Bekir. Heh kapalı kapalı kapalı.
Tamam herkese kapalı iyi böyle.
Tamam. Şimdi ben yanlışlıkla orada öldüm. Daha yapmam.
Lan şey kim aldı? El fenerini aldınız mı?
Hayır.
Aa.
Alalım mı?
Alacağız alacağız almalıyız.
Ya neyse ya. Işık var hadi koşun.
Eğilin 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 eğilin.
C'ye bas. Eğil eğil. Ayaz eğil yoksa görüyor.
Biliyorum. O yaratığın gözü yok ki. Değil mi?
Sese duyarlı ama bak.
Gözü yok.
O Victor Osimhen diyorum. Bak.
Hüseyin Bolt'tan hızlı koşuyor resmen ya. Heh, tamam tarayıcıyı
Harbi.
Gel bana koş koş koş.
aldım. Tarayıcıyı aldım.
Ali koş.
Bu tarayıcıyı bir tane odaya götüreceğiz değil mi?
Lan bir hela.
Kanka bu arada Ali sen oyundan konuşuyorsun.
He lan dur.
V'ye basmıyorsun.
Heh, şimdi konuşayım mı? Tamam. Ben yanlışlıkla C'ye basmak yerine V'ye bastım ya.
Ha, tamam düzeltiyorum.
Ayaz
Olur abi.
Ali gel.
siz burada kalın. Aa, benim her yerim doldu. Yaratık şu an her önümüzde.
Ben aldım ki.
Yaratık şu an dibimizde.
Ali ben aldım kolu.
Abi yapma onu.
Aa ben oyunu bitirmesini biliyordum ya. Oyunu bitirmesini biliyordum.
Kanka tam da yaratık ses yapmasak da geliyor ki.
Ya Bekir şu an her şey sana kaldı. Bekir. Ne Bekir?
Oğlum bu yaratık niye gitmiyor?
Aa.
Oo, oo, baba piro kill baba piro bu.
Yaratık bağırıyor ya yarım saattir.
Verme be abi.
Ha.
Kanka
Al.
feneri alalım mı?
Görüntü bir anlığına bozuluyor, daha olmuyor ha.
Bodrum 2'ye götürdüm, bastım.
Ha, sen bastın.
Zaten oluyor.
Bodrum 2'ye gidiyoruz. Ya bir de oyundan konuşmayın.
3 2.
Oyundan konuşuyor herkes.
Ha tamam.
V'ye bas.
Tamam kapattım kapattım. Kapattım.
Her seferinde sıfırlanıyor kanka. O yüzden.
Eğilin.
C C C.
Eğil. Emir ses çıkartma ya.
Gelin.
Sen iki tane birden nasıl tutuyor?
Biz yaratığı duymaya çalışıyoruz.
Ne?
Sen yarım saattir.
Korku oyunu bir tane.
Ya yapma Emir, yapma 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 bak bokunu çıkartıyorsun oyunun.
Ali sen Ali sen al onu.
Ben gerçek hayatta olsa bu arada altımı sıçarım.
Gel koş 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 koş. Ayaz sen orada bekle istersen.
Koşma koşma.
Kanka bu arada
Bekir sen kola al gel. Bu kola al gel. Bak benim elim dolu.
Ben alıp geliyorum bekle.
Reality sen gel. Reality sen gel. Onun elin
neredesin sen?
Hani yerini unuttum.
Müdür. Polat Alemdar müdür Ali.
köş.
Neredesin?
Tamam.
Ali aldım geliyorum.
Tamam koşma koşmadan gel.
Ali geldi.
Yaratık dibimde.
Oh.
Öldün mü?
Ali ya.
Hayır.
Ali ya öldüm.
Ne yapıyor lan?
Ali bak orada. Ali bak orada orada orada. Ali orada.
Öldüm ya. Reality her şey sana kaldı. Şu an tüm miras sana kaldı.
Öleyim mi ben yapamam. Ben öleceğim. Öleyim mi?
Git öl.
Bence öyle ya. Bak tek ya iki tamam bak.
Realist git öl aynen.
Bak kafasından tutuyor bir de, kafasından tutuyor, işe bak.
Kafa.
Bir de kafasından tutuyor.
Ya
Arkadaşlar bak, tarayıcı size vereceğim, ben tek başıma gideceğim, tamam mı? Çünkü ben...
Kanka bence adam bizi şöyle öldürüyor. Beynimizi böyle sallaya sallaya eritiyor.
ya Ali, Ali ben alırım. Ali ben alırım onu. Ben alırım kolu.
Ya V'ye bas. Kapat şu mikrofonunu oyundan.
He lan yenileniyor. Kapatın hepiniz, kapatın.
Ben alırım bak. Ben alırım onu. Koşun.
Tamam. Sende el feneri var, iletim merkezi var, her şey var. Sen dört dörtlük alırsın.
O da yatıyordu.
Tamam şimdi eğilin, herkes eğilsin.
Orada.
Tarayıcı sal bana.
Orada.
Tarayıcı sal bana.
Tarih. Kulağından duyuyor.
Ben senin yakınlarında duracağım.
Abi
Çünkü tarayıcı bende. Seni korurum direkt.
oradaydı.
Ben alıyorum hemen kolu.
Ben Ali'yi takip ediyorum.
Heh, şu an gelin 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 gelin. Şu an yaratık çaprazında.
Ali, Ali ben alırım kolu. Ali ben kolu alırım.
Tamam. Tamam, ben seni sadece korumak için buradayım. İlerle ilerle ilerle.
Ali sen yeri söyle tamam mı? Bak geliyorsa söyle.
Tamam, ben şu an duvarları.
Kanka şu anda yaratığı ben de görebiliyorum.
Tamam gel buraya.
Geliyor mu?
Realitis gel buraya. Gel şu köşeye gel. Şu köşeye git. Tamam.
Evet.
Tableti yere bırakıyorum.
Ben
Lan elleme elleme yere.
alayım abi ben.